Yeni videoma hoş geldiniz. Ben Mertcan Agca. Bugün ne yapacağız? Dur lan, ne yaptım? Bugün <clears throat> bir duyuru yapmak istedim arkadaşlar. Bu duyuruda ne yapacağım? Artık her gün iki video gelecek. Yani %100 kesin gelecek. Bir video geldi mi onun ardına bir tane daha video yükleyeceğim. Mesela ben bundan önce bir tane video yükledim. Mesela ben bunu onu şimdi yükleyeceğim. Yani artık her gün iki video gelecek. Yani inşallah izlersiniz videolarımı. Tek diyeceğim bu. Videoda da kısa olsun. O kadar da uzun değil. Sadece bir duyuru yapmak isterim. Bu arada fazla oyun videosu gelmeyecek. Hani artık vlog serisine başlayacağım. Vlog serisine hani bayağı bir video gelecek. Olur böyle günlük videolar. Mesela bizim Ekin Soyak abimiz, tanıyanlar tanır. O kanalda abi günlük videolar çekiyor. Onun gibi çekebilirim ama ben dışarı dışarı çıkmam yani. Sadece evde çekerim vlog. Bir de komik şeyler falan çekerim. Yani tek diyeceğim bu arkadaşlar. Her neyse, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone, like ve yorum atmayı unutmayın. Bye.